Demek sendin o boss ağaç adam. Allah! Lan cidden öleceğim. <coughs> Nefessiz kaldım lan. Onu öldürün efendim, onu öldürün, gebertin, onun işini bitirin. Lan. Onlar orada ne yapıyor? Bir dakika lan, şunun sifonu çekeyim ben. Tam sifonu çeksen onun. Bize boss adam ağaçı kurtarak. Lan. Lan sifonumu çekmeye mi çalışıyorsun sen? Sifonum yok ki benim burada. Za ağla. Lan adamın sifonu yokmuş ki burada. Hop. Senin Void Gun'la işini bitireceğim. Ama ben ölümsüz olduğum için bana hiçbir şey olmadı. Has. Efendim arkadan birileri geliyor. Bir dakika lan, ben seni korur. Oh! Oh! Ulan önce benim öldürek. Allah! Ulan tekrar görev başarısız oldu ya. Tekrar ama. Tekrar görevimiz başarısız oldu. Köpek balığı saldır. Lan onun silahını içeri girdim. Oy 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 oy. Ben yaşıyorum, ağlamayın. Allah. Şimdi yaşamıyor seni gidi geri zekalı. Köpek balığı sen ne yapıyorsun lan? Ne bileyim oğlum, o zamandır aç duruyorum ondan dolayı. Lan Shadow Fighter orada ne yapıyorsun sen? Dur lan çık. Heh. O sağ olun arkadaşlar ya. Ben zaten kendim kaçabilirdim. Nerede kendin kaçardın lan? Nefessiz kalmıştın, ölüyordun az da. Bir de atar yapıyorsun. Lan tamam tamam. Bir şey diyeceğim de bu gerçeği olabilir mi? Önünde silah vardı ama bunun gerçeğinde önünde silah yoktu. Bilmiyorum ki. Ama gerçek galiba. Ha kerizler, ben sahte. O sahtemdi. Hadi ben ışınlanıp kaçayım bari. Bilmiyorum, galiba oydu yani. O olabilir. Evet oydu. Bir dakika lan. Oy. Oha tekte kırılıyor lan. Oy tekte Venom'un kemiklerini kırdım. Oy. Neyse ben de bayağı acıkmıştım ya. Yedim hepsinden. Oy bir dakika lan. Oğlum haberi oy oy deyip duruyorsun, yeter artık. Tamam da biz neyle gideceğiz? Arabayla. Bizim araba nerede, özel arabamız? O Ölümsüzler ekibinin en özel arabası. Onu patlatını affetmeyiz bu arada. Selamünaleyküm. Sana ne kadar maaş vereyim? Ulan Foxy, ben senin patronun muyum da bana maaş veriyorsun? He doğru. Bu kim? Bu Foxy ne arıyor lan? Lan yürü. Allah ne vuruyorsun aptal. <laughs> Bir sus oğlum ya. Oğlum bu şey ya. Bu Foxy ama çok garip bir Foxy he. Yani bu zaten kimse bunu takmıyor ya. Zaten bunu ya kimse takmıyor bunu zaten. Bu da Ölümsüzler ekibinden ama taktığı yok kimsenin. Beni niye takmıyorsunuz ne? <laughs> Beni niye takmıyorsunuz? Öylesine de aha araba geliyor kesin. Harun abi sürüyor. Hadi araba gelsin de binek. Speaker Woman, seni kimse tanımaması için senin rengini değiştirdim. Artık sen böylesin.
Bayağı artık seni böyle tanımazlar büyük ihtimalle. Çünkü iyice rengin değişmiş yani. Neyse, ben de şunu bu şuraya bırakayım. Oğlumun işini bitirdiler ya. Onlardan bunu bekler miydim hiç bilmiyorum. Ama beklerdim.